Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte açılış yapıyoruz. Ee, tam iki yüz beş tane kurabiye kalıbım var. Önce beş tanesini bir açalım. Bu video biraz sessiz olacağım yine. Evet, onlara başladık. İkili geldi. Geçeceğim arkadaşlar.
Gosh, do you even live?
Sadece üçlü olduğuna geçmeyeceğim.
Let's play! Let's fly!
İzleyelim. Oo, çok güzel vanilyaya şey gelmiş. Ruh taşı üçlü geldi. Kötü baktı. Şans işte. İkili geldi.
A whole new world to explore.
Rare verdi.
Swift as the wind.
Arkadaşlar şansım biraz kötü. Üçlü geldi. Kötü bakar diye düşünüyorum. Evet. Benim şansım bu galiba. Bütün şansımı harcadım tabii. Evet, yine üçlü geldi. Güzel baktı. Evet, güzel. Bir tane bir tane. Olsun. Bakalım. Ne çıkacak? Bir antik falan çıkarsa video çok güzel olur. Common. Rare.
Is there anything I can do for you?
Evet, hadi.
Ha! Losing is not an option.
Epic. Epic. Neyse, olsun arkadaşlar. İlla ki güzel bir şey çıkar.
Fear the Scarlet Crest.
Yani daha iyi bir şey çıksaydı tabii güzel olurdu.
Don't worry, I won't hurt you. Or will I?
Olsun. Üçlü geldi. Güzel bakmaz ya. Aha, güzel baktı arkadaşlar. İkili atarsa güzel bir şey çıkabilir. Birli attı. Ya bugün şanssız, şanssızım arkadaşlar bugün. Bir açılış videosu yaptım. Neyse. Antik çıkarsa güzel olur ya. Antik çıksın istiyorum. Beşli çıksın da. Yok.
Here comes the
İmkanı yok, çıkartamıyorum.
He şey. Köpeklerin lideri gibi olan bunun ismini bilmiyorum.
Want a taste of this hammer?
Hadi ismi de çok uzun zaten. Neyse geçiyorum arkadaşlar.
Time to farm!
Evet ya, arkadan sesine geliyor. Kötü baktı. Bu kötü bakışların ardında bir güzel bir şey yatıyor aslında. Ama bende yatmayacak galiba. Güzel baktı. Bir an kötü baktı zannettim. İkili verdi. İkili verdi. İkili verdi. Çok iyi. İkili verdi. Güzel bir şey çıkarsa çok sevinirim. Bu benim zaten yedek hesabım arkadaşlar. Eğer yirmi like gelirse size de anlatırım yedek hesap nasıl açılır bu videoya. Hem de bunun sayesinde üç bin elmas kadarını da alabilirsiniz zaten. Antik geldi galiba.
You've entered our waters without a hint of fear.
Ne geldiğini ne geldi? Ne geldi? Güzel bir şey geliyor galiba. İnşallah güzeldir. Bilmiyorum bu karakteri. Ne?
Gem mermaids live to protect the kingdom.
Süper epik mi? Yani güzel.
I need a cleanup team here.
Epik direkt ya.
Stat.
Neyse olur olur. Süper epik verdi bir tane. Bir antik bekliyordum. Verme.
Let's start from the beginning.
Ne bileyim güzel olurdu ya. Güzel bir şey verseydi. Birli mi?
Memories shine bright like stars in the sky.
Epik mi? Bir saniye, çok değişik oldum ya. Birliden epik. Öbür hesabımda çok çıkıyordu da bu hesapta.
Laughing together is a true marvel.
Neyse şansımın birazı kalmış en azından. Birliden epik güzel. Üçlü geldi yine. Çok iyi. Güzel baktı, çok iyi. Üçlü verirse zaten best çıkar. Ama bir. Birli verdi. Evet. Ruh taşı. Aha geldi bizimki. Oy!
Will I too find a star to call my own?
Ne geldi? İkinci geldi. Süper epik. Süper epik. Galiba. Güzel galiba, anlamadım.
Ne böyle?
My voyage goes on.
Süper epic yine. Standartım bu galiba benim. Süper epic.
To battle, my fellow cookies.
Epic çıktı. So battle my hello cookies. Kim bu ya? Yine tanımıyorum. He, şey bu. Önceki hesabıma da çıkmıştı. He, bu işte
Never forget your oaths, young one.
Hadi ya bir best. Güzel olurdu bir best. Ama vermiyor işte. Vermemeye yemin etmiş. Vermeme yemini etmiş arkadaşlar.
Just follow my instructions.
Bugün şanssızım, kusuruma bakmayın. Veya benim kusurumu. Üçlü geldi. Güzel baktı. İkili verdi. Çok güzel. Ama böyle dedikçe işte süper epik veriyor arkadaşlar. Olmuyor ki böyle. Ver bir tane artık keyfimiz yerine gelsin. Oo, ruh taşı. Arkadaşlar ilkten gelirse bana best çıkmıştı ilkten şey geldiğinde.
What do you call a
It'll be nothing like you've heard before.
Kim bu? He şu piyanocu he. Arkadaşlar isimlere pek hakim değilim. Ya, evet çok boş.
Each ivory key.
Now then, how about a sweet lie?
Bu kim? Hmm, kendi aperitif diye bir şey.
<laughs> One bite to leave you wanting more.
Normalde beş çıkmıştı öncekinde. White Lily çıkmıştı bir tanesinde. O hesaplarda göstermek nasip olmadı ama bundan bundan açıyoruz da güzel bir şey çıkmıyor ki arkadaşlar ya. Bir de Faithful açacağız. İnşallah oradan güzel bir şey gelir.
<laughs> Time for some cocoa?
Time for some... Ne? Of. İyi hadi kahveni iç hadi yürü git. Bu kim ya?
How about a cup of cocoa?
Ne oldu Bestere ya? Biz güzel anlaşıyorduk. Arkadaşlar bir şey anladım. Ortadaki karakter değişiyor. Ortadaki karakter hani şu iyileştirici var ya, o olursa güzel bakıyor. Ne? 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 Dört tane mi? Dört tane mi? Dört tane mi? Ne?
Nasıl? Dört tane. Ben mi yanlış saydım?
It seems that fate has brought me before you.
Bir. Bir. Çok şanssızım diyordum. Dört tane çıktı galiba.
Ah, I've been expecting you.
Ben hızlıca geçtim bir şey gelmeyecek diye. İki.
Am I not the best potion maker of all time? Magic, huh?
Our museum's doors are open to anyone.
Üç. Bundan da bir tane best gelmezse artık ne, ne diyeyim ya ben sana Cookie. Kiron. Dev Sister ben sana ne diyeyim ya. Bir tane best vermemiş. O kadar dörtlü çıkarmışız.
Oh, brought me a relic.
May luck follow you in your adventures.
Bakayım bir, iki, üç. He tamam. Ha, ne bileyim. Bir tane bir şey verirdi ya. Güzel bir şey verseydi keşke.
Don't you dare hurt the forest! Don't you dare!
Bir tane antik ya. Antik bekliyorduk. Ne oldu? Kim bu yine karlı?
The mighty forest keeper is here to protect the woods.
Ya arkadaşlar hiçbir şey gelmedi. Fatball'dan bari bir şey gelsin ya. Üçlü. Ha kötü bakacak. Aynen.
Come fly with me.
Arkadaşlar bu videonun sonlarına yaklaştık. Şu üç taneyi de açalım. Zaten bir şey çıkmayacak. Ya yaptıkları cidden ayıp ya. O kadar açtık. Hiçbir şey vermedi. Resmen benim için hiçbir şey vermedi. Yok ya. Yok yani. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.